Bir de insan sınırlı bir varlık. Allah sınırsız. Bu anlamda sınırlı olan insanın Allah hakkında konuşma yetkisi var mıdır? Veya Allah hakkında konuşmanın şartı var mıdır? Tanımaktan mı geçiyor yine?
Güzel sorular bunlar. Aslında sorusu bile insanı titretmeye yetiyor. İnsan Allah deyince bence titremeli. Titremeli. Niye titremeli? Öyle bir şeyden bahsediyorsunuz ki tırnak içinde aklınıza gelen en büyük şey ne? O yanında küçük kalıyor. Onu ikiye çarpın, o da küçük kalıyor. Onu ikiye çarpın, o da küçük kalıyor. Onu yani Er-Rahman isme bakın. Sonunda elif nun var, farkında mısınız? Arapça dil felsefesine göre elif nun tesniye alametidir. Değil mi? İnsanan, Ahmedani. Elif nun getirdiniz, iki Ahmet. Mustafani, iki Mustafa. Kalemani, iki kalem. Öyle değil mi?
Eyvallah.
Elif nun Arap dilinde iki, ikili formdur. Tesniye alametidir. Peki Er-Rahman, Rahman. Elif nun geldi. Ne demek bu? İki rahmet mi? Hayır. Bu şu demek. Allah'ın rahmetini anlamak mı istiyorsun ey kul? Aklına gelen en yüksek rahmeti iki ile çarp. Tamam, çarptım ya Rabbi. O da aklına geldi ama. Onu da iki ile çarpman lazım. Onu da iki ile çarptın mı? Ama o da o zaman geldi aklına. Onu da çarp. E bunun sonu yok ki. Evet işte öyle. İşte Allah'ın rahmeti böyle sonsuz. Yani sonuna ulaştım diyemezsin, ulaştığını da ikiyle çarp. Anladım ya Rabbi. Yani benim aklım durur, idrak tavana vurur, aklın nutku durur ama senin rahmetinin sonsuzluğuna payan olmaz dersiniz. Onun için insan Allah derde titremez. Esma kitabıma böyle başlamıştım. İnsan Allah derde titremez mi? Elbette titrer. Biz de titremeliyiz. Zira söz ettiğimiz öyle yüce bir varlık ki, o yüce varlık kainatı, varlığı, sadece görünen alemleri değil, görünmeyen alemleri de kudret elinde tutuyor.
O yüce varlık önsüz ilk, sonsuz sondur. El evvel vel ahirdir. O yüce varlık bizim zihnimize gelen her türlü şeyin üstündedir. Onun için Allah deyince titrer. Bu anlamda Allah'ı düşünmenin iki boyutu var. Allah'ın e, haşa zatı insan aklı tarafından kavranamaz. El aczu an derkil idraki idrakun. Bu Hazreti Ebu Bekir'e ait bir mısra. Vel bahthu an sırrı zatillahi işrakun. Bu da Hazreti Ömer'e ait bir mısra. Tercüme edeyim. Allah'ın zatını araştırmak, el aczu an derkil idraki. Allah'ı idrak etmeye kalkmak nedir biliyor musun? Allah'ı idrak etmekten aciz olduğunu itiraf etmektir. Yani büyüksün ilahi, büyüksün büyük, büyüklük yanında kalır çok küçük demiş ya, sanırım Ziya Paşa'nın bu beyt. Onun için büyüklük yanında kalır çok küçük. Yani bunu bileceksin. Vel, yani onu idrak etmek, onu idrak etmekten aciz olduğunu idraktır.
Aciz ol.
Peki onun zatını araştırmak da şirktir. Bu da Hazreti Ömer'e ait bir mısra. İkisi bir dize olmuş, kafiye olmuş, affedersiniz. O, e, e, beyit olmuş. Dolayısıyla insan Allah deyince şöyle hafif veya ağır, Rabbini ne kadar anlıyorsa o kadar titremeli. Bakınız, anlamak kelimesinin altını çiziyorum. Anlamak. Yani Allah'ı anlamak nasıl bir şey? Allah'ı anlamak Esma-i Hüsna ile olur. Yani şunu der kul, eğer Esma-i Hüsna üzerinden Rabbini anlamaya başlarsa, bunun sonu yok, sınırı yok. Sadece başlangıçlardır bu. Rabbini anlamaya başlar. Rabbini anlamanın bir yolu da kainatta. Yani Allah'ın esması varlıkta tecelli eder. Nasıl? Bakınız, varlığa iyi bakın. Her şeye iyi bakın. Bir çiçek gördünüz değil mi? Vedud isminin onda tecelli ettiğini görürsünüz.